Evet, her gün çok verimli geçmeyebilir. Bazen çıkışlar olduğu gibi düşüşler de olacaktır. Ve bu sürecin başlarında gayet normal. Hatta tüm süreç boyunca gayet normal. Peki, bugün ne konuşacağız? Bugün kısaca kreatif temellerine değineceğiz. Pazarlama bu işin bel kemiği. Mantığını iyi oturtmak gerekiyor diye düşünüyorum. Hatta bu şeyler vardır bilirsiniz. YouTube'da işte hiç satılmayacak şu X ürününü bile sattım bakın diyen YouTuber'lar vardır. Açık konuşmak gerekirse o videolara ben de çok özeniyorum. Şey diyor insan, satılmaz gibi gözüken şu ürünler bile aslında satılabiliyormuş. Tabi burada tecrübe devreye giriyor. O YouTuber bu işi uzun zamandır yapıyor ve işi yalayıp yutmuş. Ne güzel. Darısı bizlere. Umarım şu an bulunduğumuz toplulukla birlikte hepimize diyorum. Topluluğa açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bu fırsatı asla ama asla kaçırmayın derim. Çünkü her geçen gün fiyatı daha da artabilir ki bu fiyata piyasa koşullarına göre oldukça uygun olduğu için ee, söylemekteyim. Bir bakın, kenarda dursun. CapCut, Premiere Pro, edit işleri. Teklifim ne? Hem videomda hem sitemde. İzleyen kişiye, izleyen kişiyi iyi bir hook'la yakalamalıyım. Yani Türkçesi tabiri kancayla, iyi bir kancayla yakalamalıyım. Peki iyi bir hook nasıl olmalı? Kreatifler nasıl oluşturmalı? İşte bugün bunları araştırdım biraz. Ayrıca bugün P T R bağlantısını da yaptım. Yarın mesai saatlerinde de nasipse görüşmeli doğrulamaya katılacağım. Tabii şu da var. Kreatif gibi önemli bir konu tek günde öğrenilecek bir şey değil. Bu yüzden temel mantığını algılamaya çalışıp aksiyona geçeceğim. Ve bunu herkese tavsiye ederim. Temel mantığını anlayın, uygulayın. Edit'i öğrenin, sonrasında edit'i uygulayın. Ara sahneleri kesin, hiç bilmiyorsanız bir şeyler yapın. Kurcalayın CapCut'ı, Premiere Pro'yu. Açın, uygulayın, yeter ki aksiyona geçin. Bu artık benim için her şeyden çok daha önemli hale geldi. Her şeyden çok daha elzem haline geldi aksiyona geçmek. Ne kadar mükemmelliyetçi olursam sanki o kadar fazla hayatı kaçırıyormuş gibi hissediyorum. Bilemiyorum. Neyse, çok felsefi konulara giyme, girmeyeyim.
Şimdi ürün videomuzda üç temel başlık söz konusu. Başlangıç kısmı, orta kısmı ve videonun son kısmı. Başlangıç kısmında bir hook, bir kanca bulunmalı. Bu kanca merak uyandırmalı, ilgi çekmeli. Zaten sosyal medyada kaydırmaktan hipnoz olmuş zihni videomuzda tutmalıyız. Orada o kişiyi durdurup videomuzda ilk üç saniye içerisinde tutabilmeliyiz. Bu yüzden başlangıcımız ilgi çekici olmalı, özellikle ilk üç saniye. Videonun orta kısımlarında. Videonun orta kısımları merak uyandırmalı. Pardon, videonun orta kısımları ürünü ve sorunu tanıtır. Müşterinin algısına göre hitap edilir. Orta kısmında müşteriyle bir empati kurabilmeliyiz. Yani ona şeyi hissettirmememiz gerekiyor. Bak sen bu ürünü al, satın al. İşte sen bir müşterisin gibi böyle basit bir ithamda değil. O ürünü gerçekten hissetmeliyiz. O ürünün sunduğu çözümü bence kesinlikle biz de hissetmemiz gerekiyor. Empati kurabilmek videonun orta kısmında çok önemli. Son kısım C T A yani Call to Action, eylem çağrısı, aksiyon çağrısı. Artık ne yaptık? Başta hook'la yakaladık. Orta kısımda izleyiciyle empati kurduk. Son kısımda da artık onu bir aksiyona davet ettik. Dedik ki işte yılbaşı indirimine özel yüzde elli indirim kaçırma. Lansman özel sınırlı stok kaçırma. Sevgililer gününe özel iki alana bir bedava <laughs> kaçırma gibi gibi. Hani artık orada bir aksiyon çağrısında bulunmamız gerekiyor. Videonun amacı web sitemize olabildiğince insan çekmek, olabildiğince trafik çekmek. Temel esas nokta bu aslında. Biz C T R yani tıklama oranını ne kadar arttırırsak dönüşüm alabilme ihtimalimiz de o derece artacaktır. Videoda sahneler arası geçiş, sürükleyicilik hızlı olmalı. Kreatif için bu şekilde temelleri atmış oldum diyeyim ve şöyle bitir-, bitireyim. Ha, bitirmeden önce de topluluk kısmına açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Bunu her videomda söyleyeceğim çünkü benim için, sizler için gerçekten önemli. Peki, son sözüm şu olsun. Unutmayalım, biz ürün değil, biz bir çözüm satıyoruz. Biz duygu satıyoruz. Yarın daha verimli olsun.
He's so psycho. One day I woke up on the street. Sun was so hot, weather was sweet. I tried to sell my shit. He's so psycho. I made this life so.